Herkese selam, ben Sinan. Bugün yine Python'da e, itertools modülünün içerisindeki fonksiyonlardan devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde accumulate ve chain fonksiyonlarını anlatmıştım. Şimdi de dropwhile ve takewhile fonksiyonlarını anlatacağım. E, şimdi bu iki fonksiyon aslında birbirinin tam tersi işlemi yapıyor. O yüzden birini anladığımız zaman tam tersini yaptığı için diğeri de çok daha rahat anlaşılabilecek. E, Drop while'dan başlayalım. Drop while kendisine verilen bir liste içerisinde bütün elemanları döner ve dönerken gene kendisine parametre olarak geçilen bir fonksiyon sonucunda false dönen değerleri ayıklar. Şimdi hemen şöyle bir örnek yapalım. Elimizde bir data olsun. bir, üç, beş, sekiz, on, iki, dört. Tamam. Şimdi hemen bunu bir kullanalım. Bir tane değişken atalım R bir diye. It nokta dropwhile. İlk önce bir tane e, fonksiyon geçiyorum buna. Yani hangi fonksiyonun sonucunda bir işlem yapması gerektiğini söylüyorum. Buraya bu lambda fonksiyonu yazacağım. Diyelim ki e, x küçüktür beş olanları bana ayıkla. Ondan sonra, daha doğrusu ayıkla demek doğru olmaz. Bu fonksiyonu kullan. Peki bu fonksiyonu hangi liste içerisinde kullanayım? Hangi listeyi içerisindeki her bir elemanı dönerek kullanayım? Data içerisinde e, kullan dedim. Şimdi bunu da şöyle bir liste olarak ekrana basalım. Ve üstüne biraz konuşalım. Şimdi aşağı bana bir sonuç döndü. Şimdi bu sonuçta neler karşımıza gelmiş bir inceleyelim. Şimdi sırayla dönmeye başladı. bir. Baktı şu fonksiyondan geçirdi biri. beşten küçük mü? Küçük. Yani bu true atladı. üçe geldi. beşten küçük mü? Küçük. True atladı. Sonra beşe geldi. Küçük mü beşten? Hayır. beşten küçük değil. beşe eşit. Bu noktada bu data listesinin şu an seçili olan beşin bulunduğu yere bir tane flag attı ve yani bir işaret koydu ve bu işareti koyduğu yerden sonraki bütün elemanların artık beşten küçükmüş, büyükmüş hiç ilgilenmeden direkt aşağı bana döndü. Çünkü dikkat ederseniz iki beşten küçük, dört de küçük ama bunları gene buraya yazmış. Sebebi de Şu yazmış olduğum fonksiyonu şu liste içerisinde dönerken hangi alanda, hangi değerde ilk defa şu fonksiyonun sonucu false dönmüşse, o da burada ilk defa döndü. Bu esnada artık listenin diğer elemanlarına bakmaksızın komple kalan elemanlarıyla beraber bana bunu döndü. Yani ben mesela şuraya dört koysaydım bu sefer beşten küçük olan şu fonksiyonun sonucunun false döndüğü ilk değer bu olacaktı. sekiz olacaktı. Bu nedenle sekiz ve sonraki elemanları bana dönecekti. Hemen şöyle deneyelim. Gördüğünüz gibi eğer büyük bir liste içerisinde bir eleman arıyorsanız ve bir kere olması sizin için yeterliyse, bulunduğu noktadan sonraki değerlere de ihtiyacınız varsa o zaman drop while'ı kullanabilirsiniz. Bu klasik döngüden bahsettiğimiz gibi itertools modülünü ilk başta performansınızı arttıracağı için böyle bir durumda hani klasik bir döngü içerisine var mı yok mu diye ayırt etmeksizin drop while kullanmak sizi oldukça işlemlerinizin zamanını özellikle kısaltacak. Şimdi bir de take while'a geçelim. Şunları bir yorum satırına alayım. Şimdi take while'ı bunun tam tersini yapıyor dedik. Hemen deneyelim. Gene bir lambda fonksiyonu. Aynısını yazdım. Gene liste halinde bunu ekrana bastırmak istiyorum. Çünkü normalde bir take while veya drop while objesi bunun tipi. E, iter edebileceğiniz bir tip ama ben ekranda görmek istiyorsam bunu bir listeye çevirip görmem gerekiyor. Şöyle çalıştıralım. Şimdi bakın bir, üç, dört döndü bana. Yani bu sefer ne yaptı? Baktı bir beşten küçük mü? Küçük. Burada problem yok. Cepte. üç küçük mü? Küçük. Cepte. dört küçük mü? Küçük. Cepte. Yine ilk defa false olduğu noktaya geldi. sekiz. Drop while ne yapıyordu? sekiz ve sonrasını bana artık kontrol etmeksizin dönüyordu. Take while'da ilk defa false gördüğü anda artık diğerleriyle ilgilenmiyor, kalanıyla. Bu gördüğü ana kadar olan listenin elemanlarını, yani şu soldaki seçtiğim yeri bana dönüyor. Dikkat ettiyseniz de ikisinin toplamı, yani take while ile drop while'ın toplamı da bana aslında listenin kendisini veriyor. Mesela şöyle yapalım. Bakın şu birinci drop while'dan gelen, şu da ikinci drop while, take while'dan gelen. Aslında bu ikisinin toplamı, yani drop while ile take while'ın birleşimi de bana listenin kendisini vereceğini de unutmayın. Eğer şöyle bir şey olsaydı, mesela listenin ilk elemanında daha false dönmüş olsaydı, yani burası beşten büyük olsaydı, şöyle on yapalım. Bu sefer de daha ilk elemanından false gördüğü için E, aslında bana boş bir tane liste dönecekti. Çünkü false gördüğü zaman artık sağdakilerle ilgilenmiyordu. Bu nedenle direkt bana bomboş bir liste dönecekti. Gördüğünüz gibi. Tam tersi de eğer aynı şeyi drop while'da yapıyor olsaydım bu da bana ilk defa false'u ilk elemanda gördüğü için bu ve sonraki bütün her şeyi bana geri dönecekti. Yani o da listenin aslında bana kendisini dönecekti. Bu şekilde. Mesela bir kullanım alanı örneği olarak belki şöyle bir şey olabilir. Elinizde böyle binlerce satırlık işte log dosyaları var. İşte sitenizin bir log dosyası veya bir A P I üstüne gelen isteklerin bir log dosyası vesaire. Bu log dosyasında işte belirli şartlara uymuş e, elemanları işte ilk on elemanı, yirmi elemanı, otuz elemanı artık false bulana kadar bir listelemek istiyorsunuz. E, belki böyle alanlarda aslında sizin için yardımcı olabilir. Mesela bir tane örnek yapalım. Böyle basit bir örnekte kalmasın. Diyelim ki işte password diye bir elimizde bir liste var. Ee, ne olsun? bir iki üç işte P J K bir iki üç anne bir iki üç F B G S on dokuz. Şimdi bu bizim böyle bir password, elimizde passwordlerin olduğu bir liste var. Ee, şöyle bir şey yapalım. Ben içerisinde bir iki üç geçen bu password listesi içerisinde bir iki üç geçenleri e, drop while'la bir ayıklamaya çalışayım. Aslında e, ayıklamak doğru kelime değil. İlk false dönene kadar çünkü çalışacaktı. E, şimdi bir yazalım istiyorsanız bir daha iyi anlayalım. Bir tane bunun için bu sefer lambda değil normal bir fonksiyon yazalım. İşte p filter olsun. İşte password filter anlamında. Bu da e, bana true ya da false dönmesi lazım. İçerisinde bir iki üç geçiyorsa varın bana geçiyorsa true, geçmiyorsa false dönecek şu. Daha sonra bunu bir tane R bir ile drop while'la koşalım. Buraya p filter'ı vereceğim fonksiyonu ve buna parametre olarak ikinci parametre olarak da elimdeki listeyi yani password'ü geçeceğim. Sonra print list R bir diyelim.
Şöyle bir koşalım. Şimdi ne yaptı? <clears throat> Şimdi bu içerisine bir iki üç geçiyor mu bunun? Geçiyor. True. Drop while'dan başladık. Atladı. Bu bir iki üç geçiyor mu? Geçiyor. Atladı. Bu geçiyor mu? Geçiyor. Atladı. İşte G S on dokuzda geçiyor mu? Geçmiyor. False. İlk false olduğu nokta bu. Artık burada false olduğunu yakaladığı zaman sağ tarafta ne olduğuyla ilgilenmedi. Bana komple döndü. Yani ben e, ne yapmış oldum? E, içerisinde bir, iki, üç geçmeyen ilk değere kadar, o da şu, her şeyi şuradan atmış ve kalanını elimde tutmuş oldum. Peki tam tersini yapmak isteseydim, yani ben e, şifrelerim içerisinde bir, iki, üç geçmeyen ilk değere kadar olan her şeyi bana bul deseydim, yani şu alanları bana bul deseydim, o zaman da tabii ki takewhile kullanacaktım. Yani belki şimdi bu daha anlamlı olmuş olabilir. E, dediğim gibi özellikle böyle text ile uğraşıyorsanız, işte e, böyle metin işleme vesaire, log okuma kullanışlı olabiliyor. E, drop while ve take while de bu şekilde. E, bir sonraki yapacağımızda group by ve repeat olacak.